Bir kadının başı çok ağrıyormuş. Birileri ona harika bir psikiyatrist var, mutlaka gitmelisin demiş. Kadın da doktora gitmiş. Akşam eve döndüğünde kocası ne olduğunu sormuş. Kadın da bana telkin önerdi. Bir yere oturup başımı iki elimin arasına alarak bu kafa benim değil sözünü tekrarlamamı söyledi. Kadın bu yöntemi birkaç gün uygulamış ve baş ağrıları tamamen geçmiş. Ancak bu süreçte kocasının davranışlarında bir değişiklik olmuş. Artık ne ilgi gösteriyor ne de yakınlık kuruyormuş. Kadının ısrarı üzerine adam da doktora gitmiş. Akşam eve geldiğinde kadın yine ne olduğunu sormuş. Adam telkin önerdi ama ben öyle saçma şeylere inanmam demiş. Ama o günden sonra adam tamamen değişmiş. Eve gelir gelmez karısını yatağa atıyor, adeta canavara dönüşmüş. Herkes memnunmuş ama kadın bu değişimin sırrını merak ediyormuş. Bir gün kadın adamdan önce eve gelmiş. Adam da hadi karıcığım sen yatağa geç, ben banyoya gidip geleceğim demiş. Kadın gizlice peşinden gitmiş. Ne görsün, adam klozete oturmuş, başını iki elinin arasına almış, kendi kendine tekrarlıyormuş. Bu karı benim değil, bu karı benim değil.